Herkese merhaba, hepiniz Cihatca Fizik'e hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomda sizlerle fizik dersinden bir sorunun çözümünü paylaşmak istiyorum. Fazla vaktinizi almadan başlayalım. Bir araçla ilgili olarak aşağıdaki bilgiler veriliyor. bir. Yatay sürtünmeli doğrusal bir yolda sabit hızla hareket eden bir araçtan bahsedilmiş. iki. Yatay ama sürtünmeli bir virajı sabit süratle dönen bir araçtan bahsedilmiş. üç. Eğimli ve sürtünmeli bir yolda duran bir araçtan bahsediliyor. Bunların hangilerinde araç dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir diyor. bir. Yatay ve sürtünmeli doğrusal bir yolda sabit hızla hareket eden bir aracın üzerindeki net kuvvet sıfır olmalıdır. Evet, net kuvvetin sıfır olduğu araçlarda veya cisimlerde cisimler dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olurlar. Bir doğru oldu. iki. Yatay sürtünmeli bir virajı sabit süratle dönen bir araç. Evet, virajımız şöyle. Tabii ki de viraj çembersel hareketin bir kısmı döner şekilde olmalı. Şimdi virajda cisim sabit hızla ya da araç sabit hızla sabit süratle dönüyor. Bunun sabit süratle dönebilmesi için içe doğru bir kuvvetin olması gerekir ki dönme hareketi yapabilsin. Kuvvet olmasa, yani cisme uygulanan net kuvvet sıfırdan farklı olmazsa araç doğrusal olarak yoluna devam edecektir. Aracın dönebilmesi için hıza dik doğrultuda merkeze doğru bir net kuvvetin olması gerekiyor ki bu da aracın dengelenmemiş kuvvetlerin etkisinde olduğunu gösterir ki iki yanlış oldu. ikiyi seçeneklerden eleyince biri de elimizde tutmaya çalışınca A ve E kaldı kala kala elimde. Eğimli ve sürtünmeli bir yolda duran araç. Eğimli bir yol. Sürtünmeli ise bakın aşağı doğru ağırlığı M G. M G'nin iki bileşeni var. Hemen evet, eğime paralel M G sinüs alfa. Duruyorsa zaten üzerindeki net kuvvet sıfır olmalı. Bu da şu anlama gelir. M G sinüs alfaya zıt yönde bir kuvvet uygulanmış olmalı. Evet, bu da F eşittir M G sinüs alfa olduğunu, yani durduğu için net kuvvetin sıfır olduğunu gösterir ki duran bu araç da dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altında olmalıdır. Cevabımız bir ve üç şeklinde E'de bulunmalıdır. Bir videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak destek sağlayabilir. Yorumlarınızla sonraki videolarım için bana ilham verebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. İyi ki varsınız.